Herkese merhaba arkadaşlar. Süre Yayınları Paragraf Soru Bankamızın video çözümleriyle sizlerleyiz. Paragrafta anlatım, anlatım teknikleri ve düşünceyi geliştirme yolları dördüncü testimizde devam ediyoruz. Birinci sorumuzdayız. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi vardır? Büyük veri çağında kullandığımız veya kullanmadığımız birçok cihazın bizimle ilgili bilgiler toplaması, insanların farklı davranışlar sergilemesine neden oluyor. Bir ürünü sepetinize eklemeniz veya vitrindeki bir elbiseye bakmanız sizin kişiliğinizin tespit edilmesinde kullanılabiliyor. Birçok veri kaynağından toplanan bilgiler derlenerek sizinle ilgili tahminler yapılıyor. Böylece inançlarınız, ne yiyip içtiğiniz, geçmişte yaşadığınız travmalar, karakter özellikleriniz, hastalıklarınız, hobileriniz ve sosyoekonomik düzeyiniz gibi birçok bilgi ortaya çıkarılabiliyor. Elbette bu sınıflandırmalar o kadar doğru çalışmıyor ancak insanlar böyle bir sınıflandırmanın yaygınlaşmaya başladığını fark edince davranışlarını değiştirmeye başlıyor. A şıkkında diyalog tekniği demiş, burada herhangi bir diyaloğa rastlamadık. B şıkkında devrik cümleler demiş, burada bütün cümlelerimiz arkadaşlar kurallı cümle şeklinde. Farklı duyulara yönelik herhangi bir ayrıntıya yer verilmedi. Farklı duyular neydi arkadaşlar? İşitme, tatma, koklama gibi farklı duyulara hitap etmedi. Burada herhangi bir pekiştirmeye de rastlamadık. Şurada böylece inançlarınız dedikten sonra ne yiyip içtiğiniz, geçmişte yaşadığınız travma, karakter özellikleri, bunların hepsi arkadaşlar bize örnek olarak verilmiştir. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzdayız. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sevmek sadece özgürken yaşanabilen, insan iradesini somutlayan bir eylemdir. Yani edilgen bir duygu değildir. Bir şeyin içinde olmaktır. Bir şeye kapılmak değildir. Sevmek almakla değil, vermekle ilgilidir. Vermek nedir sorusunun yanıtı ise çok kolay gibi görünse de bazı karışıklıklarla ve belirsizliklerle doludur. Bu konuda en yaygın yanlış anlama, vermenin bir şeyden vazgeçme, bir şeyden yoksun kalma, bir başkasının uğruna kurban olma gibi anlaşılmasıdır demiş. A şıkkında karşılaştırmadan yararlanılmıştır demiş. Burada en sözcüğü en yaygın derken burada karşılaştırma yapmış. En, daha gibi sözcükleri gördüğümüzde karşılaştırma vardır diyeceğiz. Yinelemelere yer verilmiştir. Bakın burada Bu konuda en yaygın yanlış anlama derken bir şeyden vazgeçme, bir şeyden yoksun kalma derken bir şeyden bir şeyden yineleme yapmış. Yine genelleme derken bu konuda en yaygın yanlış anlama derken yine burada genellemeye başvurmuştur. Bir başkasının uğruna kurban olma gibi anlaşılmaktadır demiş. Genellemiş. C şıkkında elemiş olduk. Tanımlamaya yer verilmiştir demiş E şıkkında. Bakın burada sevmenin tanımını yapmış. Sevmek demiş sadece özgürken yaşanabilen insan iradesini somutlayan bir eylemdir demiş. D şıkkında dolaylı anlatıma yer verilmiştir demiş. Peki dolaylı anlatım neydi? Dolaylı anlatım aktarma cümlesiydi. Başkasından duymuş olduğumuz bir cümleyi biraz da olsa değiştirerek aktarmaya biz dolaylı anlatım diyorduk. Burada öyle bir şeye başvurmamış. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzdayız. Yukarıdaki numaralanmış yerlerden hangisi karşısındaki kavramla ilişkilendirilemez? bir. Adana Altın Koza Film Festivali her yıl Akdeniz'in Adana vilayetinde düzenlenen uluslararası bir film festivalidir. Evet, bu bir tanımlamadır. Adana Altın Koza Film Festivali nedir diye sorduğumuzda bunun tanımını bize yapmış. Bu yüzden A şıkkını eliyoruz. iki. Festivalde jüri tarafından seçilen filmlere, filmlerin çalışanlarına ve oyuncularına kategorilerine göre ödülleri verilmektedir. Bizi bu konuda bilgilendirdi mi? Evet, o zaman açıklama yaptı. B şıkkını da elemiş olduk. üç. Türk Film Arşivi'nin katkılarıyla Altın Koza Film Festivali her yıl zenginleşen içeriğiyle sadece Çukurova'nın değil Türkiye'nin en önemli kültür sanat etkinliklerinden biri oldu. Bakın burada eni gördük. Karşılaştırma yapmıştır diyoruz. dört. bin dokuz yüz doksan dokuzda yaşanan Marmara depremi nedeniyle ülkede ulusal yas ilan edilmesi sonucu festival gerçekleştirilemedi. Festivalin gerçekleştirilememe nedenine yer verdiği için sebep sonuç vardır diyeceğiz. D şıkkını da elemiş olduk. beş. Altın Koza Kül-, Kültür ve Sanat Festivali resim, tiyatro, müzik, fotoğraf ve düşünsel çalışmaları Adanalı sanatseverlerle buluşturdu. Burada nesnel bir yargı verdi. Herhangi bir beğeniye yer verdi mi? Yok, vermedi. O zaman cevabımız E şıkkı olacaktır diyoruz. Dördüncü sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada Yakup Kadri'nin hikayelerinde var olduğu ifade edilen anlatım özelliklerinden biri değildir? Yakup Kadri'nin hikayelerinde gereksiz hiçbir unsur yoktur. Her şey ölçülü olarak kullanılmıştır ve birbirine sıkı sıkıya bağlıdır. Gerçeklik, sadelik, yoğunluk, vuruculuk ve orijinallik onun hikayelerinin başlıca özelliklerindendir.
A. Doğallık demiş. Doğallık yapmacıklıktan uzak olmak demektir. B. Özgünlük, özgünlük kendine has bir üslup belirlemek demektir. Kimseyi taklit etmemek demektir. C. Duruluk, gereksiz sözcüğe yer vermemek demektir. D. Özlülük, yoğun bir anlatım benimsemek demektir. Az sözde çok şey ifade etmektir. Etkileyicilik, okuyan kişide bir etki bırakmaktır, etkileyici yazmaktır. Şimdi burada gereksiz hiçbir unsura, hiçbir unsur yoktur derken duruluğu buradan elemiş oldum. Orijinallik derken burada özgünlük, yoğunluk derken özlülük, vuruculuk derken de etkileyiciliği elemiş oldum. Geriye doğallık kaldı. Burada doğallığa değinmemiştir. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzdayız. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Dünyanın ortalama yüzey sıcaklığının sanayi devriminden günümüze kadar yaklaşık bir santigrat derece arttığı biliniyor. Dünyanın tatlı su kaynaklarının yarısından fazlasını içeren altı kıtadaki iki yüz otuz beş göl üzerine son yirmi beş yılda yapılan çalışmalar bu göllerin sıcaklığının her on yılda bir ortalama olarak sıfır virgül otuz dört santigrat derece arttığını gösteriyor. Özellikle yüksek enlemlerdeki göllerde artışın daha fazla olduğu görülüyor. Göllerin ısınmasının insanlar için çok önemli sonuçları var. Örneğin bir besin kaynağı olan tatlı su balıkları suların ısınması sonucu balıklar için zehirli olan alglerin çoğalmasıyla zarar görüyor. Burada bilimsel yargılardan bahsettiği için, herhangi bir yorum katılmadığı için nesnel anlatımdan yararlanılmıştır diyeceğiz. Burada verdiği örnekte bir besin kaynağı olan tatlı su balıkları suların ısınması sonucu balıklar için zehirli olan alglerin çoğalmasıyla zarar görüyor. Bir sebep sonuç, bir gerekçeli yargıdır bu. Karşılaştırma yine burada bakın daha iyi gördük. Daha fazla dediği için diğerleriyle karşılaştırmış, bunun daha fazla olduğunu gördük. E, sayısal veriyi zaten görmüştük burada. bir derece iki yüz otuz beş göl, yine sıfır virgül otuz dört derece, bunlar da sayısal veridir. Burada herhangi bir tahminde bulunmadık. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuzdayız. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yaprak dergisinin isim babası Sabahattin Eyüboğlu'ydu. Derginin sahibi ve yazı işlerini fiilen idare eden kişi ise Orhan Veli'ydi. Yaprak bin dokuz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz elli arasında toplamda yirmi sekiz sayı olarak çıkmıştı. Tahmin edileceği üzere maddi imkansızlıklar yüzünden ömrü kısa olmuştu.
Çünkü bir finansörü yoktu. Hatta Sabahattin Eyüboğlu Bedri Rahmi'ye gönderdiği bir mektupta yaprak gayri çıkmayacak, bu gidişle yaprak kımıldamayacak memlekette. Abonelere birer beyaz bembeyaz yaprak yollamak istiyoruz diye yazar. Yaprağın son sayısı yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz elli idi ama yaklaşık bir yıl sonra Orhan Veli'nin ölümü üzerine son yaprak olarak yirmi dokuzuncu sayıda çıkarıldı. A şıkkında doğrudan anlatım demiş. Burada bakın Sabahattin Eyüboğlu'nun sözlerine direkt olarak yer vermiş, yani doğrudan aktarmış. Bakın burada tırnak içerisinde doğrudan anlatımı benimsedik. Yine burada çünküyü görüyoruz. Neden sonuç ilişkisi kurdu. Yine burada yüzünden derken yine sebep sonuç ilişkisi nedenini açıklamış. Yine baktığımızda yirmi sekiz sayı olarak çıkmıştı derken burada sayısal verilerden de yararlanmış olduk. Yine devam ettiğimizde bu gidişle yaprak kımıldamayacak derken mecazlı bir söyleyişten yararlandık. Burada D şıkkında elemiş olduk. Herhangi bir örnek verilmedi, bir örnekleme yapılmadı, yapılmadı. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuzdayız. Bu parçanın anlatımıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Orman, belirli yükseklikteki ve büyüklükteki çeşitli ağaçlar, çalılar, otsu bitkiler, mantarlar, mikroorganizmalar, böcekler ve hayvanlar bütününü içeren topraklı alanda genellikle doğal yollardan oluşmuş bir kara ekosistemidir. iki binli, iki bin yılı itibarıyla dünyanın toplam ormanlık alanı üç nokta sekiz yüz altmış dokuz milyon hektar olup ormanlık alanın büyüklüğünün dünyanın toplam kara alanına oranı yüzde yirmi dokuz virgül altıdır. Ormanların birçok çeşidi olup hepsinin farklı özellikleri vardır. Bu çeşitlerden bazıları ekvatoral yağmur ormanları, muson ormanları, tropik yapraklı ormanlardır. Burada bir kere biz açıklayıcı anlatımı benimsedik. Burada baştan sona kadar bize bilgi verildi. A şıkkını bir eleyelim. Sayıp dökmeler, bakın burada tek tek saymış. Ağaçlar, çalılar, otsu bitkiler, mantarlar gibi burada sayıp dökmeyi geçtik. Kanıtlanabilir yargılardan yararlanılmış. Evet, burada bakın arkadaşlar sayısal verilerimiz var. Kanıtlanabilir yargılar var. Burada öznel bir yargı yoktur.
Tanımlama yapılmıştır. En başta altını çizmiştik. Bir kara ekosistemidir. Yine orman nedir diye sorduğumuzda bunun cevabını aldık. Böylece tanımlamayı da elemiş oluyoruz. Burada herhangi bir benzetme yoktur. B şıkkında benzetme yoluyla anlatım güçlendirilmiştir demiş. Buna ulaşamıyoruz. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Sekizinci sorumuzdayız. Bu parçanın anlatımıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yaşlı adam kolumu tuttu. Elleri titriyordu. Kendisine bir şey olmuş gibiydi. Küçük, dermansız gözleri yaş doluydu. Buruşuk yüzünde birçok çizgi belirmişti. Yüzünden, ağzının kenarlarından, gözlerinden, hatta vücudunun her yerinden yansıyan bir acı beni sarıyordu. Nihayet boğazını tıkayan bir şey varmış da onu çıkarmaya muvaffak olmuş gibi birdenbire bağırdı. Sonra elini başına götürdü. Kasketini geri iterek seyrek, beyaz saçlarını yakaladı. Böylece bir müddet kaldı. Ben onun içerisindeki vukuatı takip ediyor ve kurulması biten bir duvar saatinin rakkası gibi nasıl yavaş yavaş sükunete geldiğini görüyordum. A şıkkında birinci kişili anlatım kullanılmıştır demiş. Evet, burada zaten kolumu derken en başta birinci kişiyi gördük. Olaylar oluş sırasına göre verilmiştir. Evet, burada kolunu tutmuş, eli titriyormuş, kendisine bir şey olmuş gibi, küçük dermansız gözleri yaş doluydu gibi ifadeler, olaylar oluş sırasına göre. Yine burada bakın küçük dermansız gözler, buruşuk yüz, seyrek beyaz saç, bunların hepsi betimleyici ögeler. Yine burada bir olay örgümüz var. Burada bir öyküleme yapılmıştır. D şıkkında elemiş olduk. E şıkkında yansıma sözcükleri yer verilmiştir. Yansıma sözcükler neydi? Doğadaki seslerin bizim tarafımızdan taklit edilmesidir. Mesela arının vız sesi çıkarmasına biz vız dediğimizde bu bir yansımadır. Ya da koyunun, keçinin m demesi, biz m kelimesini cümle içinde geçirdiğimizde yansıma sözcük kullanmış oluruz. Yine pat, çat gibi sesleri taklit ettiğimizde bu yine yansıma olur. Burada öyle bir durum yoktur. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Dokuzuncu sorumuzdayız. Numaralanmış parçaların anlatımında aşağıdakilerden hangileri kullanılmıştır? bir. Beyaz pencereli evin kırık camına konan masum bir güvercine takıldı gözlerim. O da düşünceli bir tavırla süzdü beni. Hüzünlü bir bebek gibi durmuş, kanatlarını temizliyordu. Bir müddet sonra havalandı tekrar. Sanki en yükseğe uçmak istercesine çırpıyordu kanatlarını. Burada gibi benzetme ilgisi kurmuş. Şöyle bir benzetme dedik. iki.
Dilleri dil yapanlar, milletlerin dile bir güzellik ve bir güzel ses vermek için yaratılmış kadın erkek adsız evlatlarıdır. Bir de milletlerin dillerini seven, anlayan, ilahi bir güzellikte kullanan büyük şairleridir. Esasen bir millet için büyük şair, milletinin güzel sesini duyan ve duyuran insandır. Burada şairin ne yapmış? Tanımını yapmıştır. Burada da biz tanımlama vardır diyeceğiz. Üçe baktığımızda kadınlar arabanın başından çekildiler. Heyecanları geçmiş, hatta biraz da yorulmuşlardı. Birbirlerine ve satıcıya karşı kendilerini haklı çıkarmaya çalışan sözler ettiler. Önce nine parası olmadığından yakındı, parası olmadığı için bir şey alamadı demiş. Burada bir olay örgüsü var. Öyküleyici anlatımı kullandık. A şıkkını, C şıkkını, D ve E şıkkını eledik. Benzetme, tanımlama ve öyküleme B şıkkında vardı. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. onuncu sorumuzdayız. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangileri vardır? Değerli taşla ilgi duyan genç bir adam mücevher ustası olmak istemiş. Bu mesleği yapacaksam iyi bir mücevher ustası olmalıyım demiş ve ülkedeki en iyi mücevher ustasını aramaya başlamış. Aradığı ustayı sonunda bulmuş. Anlat, dinliyorum seni demiş usta. Genç adam taşlara ilgi duyduğunu ve iyi bir mücevher ustası olmaya karar verdiğini heyecanla anlatmış. Şimdi burada bize bir olay örgüsü verildi. Öyküleyici anlatım kullanıldı. Bir diğeri de iki tane tırnak görüyorum burada. Bu mesleği yapacaksam iyi bir mücevher ustası olmalıyım. Genç adamın söylediği, ustası da ona anlat dinliyorum seni demiş usta. İkisinin de sözlerini hiç değiştirmeden aktardığı için bu da doğrudan anlatım yapılmıştır diyeceğim. Açıklamayı, örneklemeyi, tanık göstermeyi, tanımlamayı eliyorum burada. Öyküleme ve doğrudan anlatım vardır diyeceğim. Cevabımız A şıkkı olacaktır. on birinci sorumuzdayız. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ölmüş insanların sosyal medyasına bakmak. Kendimi sıkça bunu yaka- yaparken yakalıyorum. Bir yaşamın kısıtlı da olsa seyrine bakarken bir çerçevenin içine görünmek istedikleri hallerini sunmuş artık ölmüş insanlara bakıyorum. Bilhassa gözlerine, sonra düşlerine, heveslerine, umutlarına, acılarına, hırslarına, aşklarına. Dinledikleri müziklere, giyindikleri elbiselere, sarıldıkları dostlara, her şeylerine. Fotoğraf albümlerinden daha canlı. Üstelik videoları, sesleri, cümleleri var. Kendi yaşamlarının filmlerini çekmişler sanki. Öz çekimleriyle başroldeler. En hüzünlü kısmı tıpkı bir cümlenin noktasına denk düşen son paylaşımları.
A şıkkında eksiltili cümlelere yer verilmiştir demiş. Evet, burada bakın üç nokta gördüğümüz yerler hepsi bunların eksiltili cümleler. Niteleyici sözlere başvurulmuştur dediğinde yine burada bakın hüzünlü kısım derken yine burada denk düşen son paylaşım derken burada yine niteleyici sözlere başvurulduğunu görüyoruz. C şıkkında sayıp dökmeler, düşlerine, heveslerine, umutlarına, acılarına derken burada sayıp dökmüş. Karşılaştırma, burada en derken yine bir karşılaştırma, daha derken yine bir karşılaştırma görüyoruz. Burada arkadaşlar herhangi bir tanıma yer vermemiş. Nedir sorusuna cevap alamıyoruz. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır diyoruz. on ikinci sorumuzdayız. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bozkır yaşantısından başlayarak Osmanlı perspektifiyle yoğrulan modernleşme hareketlerini etkileyerek gelenek, kültür ve yaşantının bir ifadesi olan klasik şiirler çok yönlü muhayyilesiyle tarihe tanıklık etmiş ve içtimai hayata ayna tutmuştur. Çorba bu aynaya yansıyan kültür ögelerinden sadece bir tanesidir. Çünkü çorba ait olduğu yörenin tatları, pişirme usulleri ve hatta estetiğinden etkilenerek farklı usullerde yapılan ve içilerek tüketilen bir gıdadır. Bu yönüyle asli görevinin yanında edebi mecradaki yadsınamaz varlığı onu maddi bir kültür unsuru olmanın çok ötesine taşımıştır. Nitekim ona yüklenen çeşitli anlamlar ve adına yazılan metiyeler de onu edebiyatta işlenen orijinal bir tema haline getirmiştir. Bu nedenle çorbanın şiirimizdeki yansımaları birçok yemeğe göre daha çok boyutludur demiş. A şıkkı tanım cümlesi bulunmaktadır. Evet, burada ne yaptı? Çorbanın tanımını yaptı. İçilerek tüketilen bir gıdadır. B şıkkı çoğullaştırmadan yararlanılmıştır demiş. Klasik şiirler derken bakın burada çoğul ekini gördük. Çıkarım cümlesi bu nedenle diye başlamış. Burada çıkarımda bulunuyor. Bu nedenle buna bağlamış yani nedenini. Çorbanın şiirimizdeki yansımaları birçok yemeğe göre daha çok boyutludur demiş. Kendi çıkarımını yapmıştır. Sessel yinelemelere başvurulmuştur. Evet, bakın burada etkilenerek derken, içilerek derken burada sessel yinelemeleri çizdik. Erekler burada sessel yinelemeye tekrar etmiş anlatıma güç kazandırmak için, ancak burada işitsel ögelere yönelik ayrıntı yoktur. Burada duyma, işitme organımızla ilgili bir ayrıntıya, detaya yer verilmedi. Cevabımız D şıkkı olacaktır.